Merhabalar, Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra videolarıma kılıflı başlıyorum. Çünkü ben hangi telefonu alacağımı açıkladıktan sonra, kutu açılışını yaptıktan sonra S yirmi üç Ultra alanlardan bu soru geldi. Hangi kılıfı aldın diye sordular. Hatta işte cama ne yaptın diye sordular. Ben cam kısmına, yani ön tarafına şu anda pek bir şey yapmıyorum. S on Plus'ta da camı bayağı sağlam koruyabilmişim. Kendisine de sağlamlığı muhtemelen bu biraz. E, S yirmi üç Ultra'nın ekranı bu konuda daha da iddialı. O yüzden şimdilik ekranın ön kısmına bir şey yapmayacağım ama kılıf aldım. Hatta şöyle söyleyeyim. Kılıf alana kadar evde yapacağım. Yani kapalı alandaki testleri yaptım. Dışarıya hiç çıkarmadım. Hangi kılıfı aldım? Şimdi iki tane kılıf göstereceğim size. Biri Spigen'in kılıfı, biri Samsung'un kendi kılıfı. Şimdi Samsung'un kendi kılıfını Samsung'dan istedim. Onlar gönderdiler. Çünkü hani açıkçası ben Spigen'i alacağım için hani şeyi es geçmiş olacaktım, Samsung'un kılıfını. E, telefonu yollamadılar ama kılıfını yolladılar. Onu da böylelikle dahil ettim. Çünkü bunun bir özelliği var. Hani ilk soranlara da bunu tavsiye etmiştim. Bakın şimdi bu Samsung'un Smart View cüzdan tipi kılıfı. Bunun özelliği işte ön tarafına bir şey yapmak istemiyorsanız, bir şey yapıştırmak istemiyorsanız bunun kendisi zaten ön tarafını kapatıyor ve koruyor direkt. Ek olarak penceresi olduğu için buradan telefonun ekranını görmeye devam ediyorsunuz. Takınca daha iyi gözükecek. Bir de şu iç tarafında kartlarınızı koymak için ya da birazcık para koymak için ek yeri var. Zaten cüzdan tipi demesinin sebebi bu. Samsung bana lavender rengini yollamış. Siyah ve yeşili de var ama bu tabi aynı zamanda telefonun da renkleri. Şimdi benim telefonum siyah. Samsung'un elinde sadece bu kaldığı için bunu yollamışlar. Fakat şöyle bir kılıf gerçeğiyle tanışacağız. Şimdi ben bunu bunun içine yerleştiriyorum. Benim telefonum siyah olduğu için aslında bununla alınmaması gereken bir kılıf bu ama bakın şimdi içine koyduktan sonra hatta biraz da ekranı da temizleyelim. Şöyle parmak izi oldu. Evet. Bu kasayı tamamen kapladığı için telefonunuzun artık ne renk olduğunun hiçbir önemi kalmadı. Hani belki şuralardan, portlardan ele veriyor kendisini, onun orijinal siyah olduğunu. Ama onun dışında buna takacağınız kılıflar eğer şeffaf değilse telefonun rengi artık bir anlam taşımıyor. Telefonum artık hani bunu taktığım sürece te-, benim de telefon lavender oldu. Yapı olarak bir kötülük olamaz. Çünkü zaten Samsung kendisine yapıyor, kendi telefonuna yapıyor. Buradaki kötü olan şey şu. S yirmi iki Ultra'ya çok benzemesine rağmen farklılıkları olduğu için o minik farklılıklar eski kılıfların kullanılmasına engel oluyor. O yüzden kılıflar yeni yeni alınacak ve kılıflar şu anda S yirmi üç Ultra zaten pahalı bir telefon. Hani en çok satan telefon bu olmayacağı için öncekilere, daha alt modellerine veya işte diğer serilere kolaylıkla kılıf bulurken şu an itibariyle ben bu videoyu çekerken S yirmi üç Ultra için o kadar fazla da çeşit yok. Ama üreticiler üretmeye başlamışlar, görüyorum. Türkiye'de yakında daha fazla ürün gelecektir. Ama Samsung'da tabii ki Samsung'un kendi kılıfı ilk günden beri var. Can alıcı özelliğine bu kılıfın, bunu kapatıyorsunuz ve saat, bu tarih şuraya geliyor. Dolayısıyla bunu kapak, kapağa rağmen, ön tarafı kaplı olmasına rağmen saatini görebiliyorsunuz ekranından. Alt tarafında kalem portu tabii ki bulunuyor. Type-C portu da bulunuyor.
Hemen minik bir test yapayım. Buradaki portun yeterli açıklığı verip vermediğini görelim. Şöyle F L I R cihazımı bağlıyorum. Bunu ısınma testleri için yap-, kullanıyorum. Görüyorsunuz incelemelerimde. Ve evet, şu anda çalışıyor. Port yuvaları açılırken işte bu kalınlıklarda düşünülüyor. Burada da Type-C cihazlarınızla ilgili bir sorun yaşamayacaksınız. Şimdi bu Samsung'un çözümüydü. Fiyatlarına sonra bakacağız. Diğer çözüm ise Spigen Rugged Armor. Rugged Armor S dokuz Plus'tan beri kullandığım aslında ürün. Hatta benim kanalda onun incelemesi var. S on Plus'ta da ondan memnun kalınca aynısını almıştım. Baktığınız zaman yıpranma adına çok fazla bir şey yok. Sürekli cebimde taşındığını söyleyeyim. Zaten bir düşmedi etmedi. İşte görüyorsunuz. Bunlarda şu olur. Zaman içinde bu gevşer. Telefon kılıftan çıkmaya başlar. Bunda o olmadı. Sadece hani şu, şöyle göstereyim bakın. Şu an telefonu itiyorum içinde. Minik minik bir oynama var, görüyor musunuz? E, normalde bir önceki kılıfta başka bir şey, başka bir marka kullanmıştım. İçinde oynuyordu telefon. Bunda öyle bir şey olmadı. Dolayısıyla bunda da memnun olunca Spigen'den devam edeyim dedim ve onun S yirmi üç Ultra için olan versiyonunu aldım. O da bu. Şimdi bu görüyorsunuz şu şekilde kenarları kuvvetlendirilmiş bir ürün. Bakın şuralarda kenarlarında çıkıntılarını görebilirsiniz. Güçlendirilmiş köşeler önemli. Çünkü telefon köşesinin üstü, üstüne düştüğü zaman kırılıyor, daha çok zarar görüyor. İşte o yüzden bunların köşeleri güçlü. E, kendisi de dayanıklı. Zaten daha önce kullandığım ürünlerle kendini ispat etti. Başka da bir özelliği yok. Bunun özelliği aslında dayanıklı olması. Hatta şöyle koyalım. Bunun tabii siyah olanını aldım. Telefonla yüzde yüz uyumlu. İşte içine de koyunca böyle oluyor. Tuşlar yerinde. Hiçbir sıkıntısı yok. Portlara baktığınız zaman yeterince açıklık bulunduğunu göreceksiniz. Kalem içinde rahat bir yer var. Hemen testimizi yapalım. Bir aksesuar denemesi. Evet, yine F L I R cihazım gayet güzel bağlandı. Bu tip aksesuarlar zaten birazcık düzgün tasarlananları kılıfa göre Type-C portlarını birazcık daha uzun tutarak tasarlanırlar. Çünkü kılıfla kullanılacakları hesaba katılır. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi ön tarafında bir koruma şu an için uygulamadım. Bunun şöyle bir tarafı var yine ön yüzey için. Şöyle baktığınız zaman kenarın ekrandan yüksek olduğunu göreceksiniz. Bu da bunun bir özelliği. Kılıf daha yüksek olduğu için ekrandan ters koyduğunuz zaman ya da birazcık sert bıraktığınız zaman ekranın üstüne düşmüyor. Kılıfın üstüne düşüyor telefon. O yüzden aslında ekranı da bir miktar koruduğunu söyleyebiliriz. Samsung'dan başlayalım. Samsung'un normal kılıfı da var. Silikon kılıfı. Benim aldığıma, e, Spigen'e denk olan kılıfı. Bunda daha çok çeşit gözüküyor renk anlamında. İşte bakıyorsunuz standart kılıf.
bin T L diyebiliriz. S yirmi üç Ultra için tabii diğer modeller için de bakabilirsiniz. S yirmi üç Ultra'nın yine Smart View cüzdan tipi kılıfı, benim az önce gösterdiğim kılıf da dört bin T L. dört bin lira, hani diğeri silikon kılıfı bin lirayken bunun dört bin lira olması açıkçası bana biraz fazla geldi. Yani dört katını verecek ne var diye baktığım zaman cüzdan işine çok fazla ben ciddiye almıyorum. Smart View, yani ön kılıf, ön kapak ve Smart View olması herhalde buradaki en büyük farkı yaratacak. Çünkü herkeste yok o. Ama olacaktır. Bu illaki taklit edilecektir. Şu anda dört katını Smart View için verir miydim? Hani başka özellikler, yani çok aşırı sağlam bir kılıf olsaydı, bu tarz bir özelliği olsaydı belki hani fiyatını anlayabilirdik ama şu anda aslında baktığınızda şekil şemal olarak standart bir kılıf, sadece Smart View özelliği var gibi gözüküyor. E, o yüzden ben pahalı buldum bunu. Şimdilik hani pas geçerdim bu kılıfı ama baktığınızda başka hani aldım telefonu ve ön taraf konusunda da endişe ediyorum derseniz, ki bunu diyenler oldu, onlara önerdim mecburen çünkü alternatif yoktu birkaç hafta öncesine kadar. Normal kılıfları bile zor buluyordum. E, şimdi bununla alanlar oldu. E, alanlar da memnunlar. Kullanıyorlar. Sadece tek derdim, bununla ilgili tek derdim fiyatının çok yüksek olması. Spigen tarafına bakarsak onlarda kılıf çeşitleri artmış durumda. Benim aldığım Rugged Armor'du. İşte şurada altı yüz on dokuz T L. Bu Spigen'in fiyat listesi ama piyasada bu fiyatlar. Başka çeşitleri de var. Bakabilirsiniz. Şimdi bende ürünler yok. Ben sadece bir tanesini aldım. Geçtim. Diğer ürünler bir şekilde elime geçerse onları da gösteririm size ama şu anda kendiniz araştırmak zorundasınız. Ben açıkçası memnun olduğum için, eskiden memnun olduğum için Rugged Armor'u seçtim. Ama bunun şeffaf kılıfı da var. Onun dışında biraz daha böyle şekilli kılıflar da yapmışlar. Bunlara bakarsınız. Ön tarafı da koruyan koruyucusu varmış. Ben dediğim gibi şu an için kullanmıyorum. E, bunlar da diğer çeşitler. Şu yani Slim Armor'da bir çıkıntı var. Bir kolu var bunun dışarıya çıkan. Bunu çıkardığınızda stand oluyor kılıf. Bu bir ekstra özellik olarak düşünülebilir. Fiyatı da ama ona göre. Ben de zaten işte az önce söylemiştim. Hepsi buradan almışım. Linkleri de aşağıya koyarım. Bakarsınız. E, fiyat farkı olmuyor. Spigen'in açıkladığı fiyattı bu. E, on Mart'ta bana teslim edilmiş. on Mart'tan beri demek ki kullanıyorum ben bunu. Evet, Spigen'in ürünleri de böyleydi. Daha bir sürü kılıf gelecektir S yirmi üç serisine. Sadece tabii ki Ultra yok. Ultra'nın şekli biraz hani kaleminden dolayı, birazcık da büyüklüğünden dolayı kılıf masrafını da etkiliyor. Muhtemelen Plus ve düz modeline her zaman daha uygun fiyatlı kılıflar olacak ama buna her zaman daha pahalı olacaktır. Bunu yaklaşık işte bir on beş gündür kullanıyorum. Onu da almışım. Bugün çekim yaparken ayın yirmi yedisi. on beş günde biraz geçmiş. E, kullanımdan memnunum. Kesinlikle tavsiye edebilirim bu ürünü. Diğer ürünlere de bakarsınız. Artık tercih sizin. Başka markaların ürünleri de gelecektir de ben kendim işte memnun kaldığım için seriyi sürdürüyorum. Rugged Armor'la devam ediyorum.
Bunlar iki tane güzel seçenekti sizler için. Evet, kanalımdan memnunsanız abone olun ki videolardan haberiniz olsun. Ek olarak tabii ki bu kanala destek olmak ve ürünleri almamı sağlamak için de katıldan katılabilirsiniz. Tabii ki YouTube'un başka imkanlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.